Kader ve cüz'i ihtiyar İslamiyet'in ve imanın nihayet hududunu gösteren hali ve vicdani bir imanın cüzlerindedir. Yoksa ilmi ve nazari değil, vicdanidir. Yani mümin her şeyi, hatta fiilini, nefsini Cenab-ı Hakk'a vere vere ta nihayette teklif ve mesuliyetten kurtulmamak için cüz-i ihtiyar önüne çıkıyor. Ona mesul ve mükellefsindir. Sonra ondan sudur eden iyilikler ve kemalatla mağrur olmamak için kader karşısına geliyor der. Haddini bil, yapan sen değilsin. Mesela bir iyilik söyleyelim. Ne diyelim? Namaz kıldınız. Namaz kılmak için gerekli şartlar nedir? İşte yer küre, güneş değil mi? Dünyanın dönmesi, zamanın gelmesi. Siz mi getirdiniz zamanı? Hayır, biz getirmedik. Allah getirdi Celle. Peki namazda okuduğunuz sureleri, Kur'an'ı kim gönderdi? Allah Celle. Peki o Kur'an'daki hakikatleri size kim öğretti? Allah'ın peygamberi. Peki o öğrendiğiniz hakikatleri hafızanızda kim tuttu? Allah Celle. Nasıl tutuluyor bilmiyoruz. Elinizi yıkadığınız el kimin? Allah'ın. Oradaki su kimin? Allah'ın. Değil mi? Eğildiniz. Kim sizi eğdi? Allah Celle Celaluhu rüküye götürdü. Kim secdeye götürdü? Allah Celle Celaluhu götürdü. Allah'ın istediğini yaptınız. Arkasından da Allah Celle Celaluhu hadi çok güzel bir şey yapmışsın. Elinizi de hani işaret ettiriyor ya. Çok büyük bir şey yapmışsın gibi sonra sana mükafat veriyor. Haddini bil, yapan sen değilsindir. Burada milyarlarca şey var. Buradaki şeyin her birlerini yaratan Allah'tır. Yapan sen değilsindir. Allah Celle Celaluhu seni bir sinek olarak yaratsaydı bunların hiçbirini yapamazdı. Bir taş olarak yaratsaydı yapamazdı.